Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün Game Power'ın Mini Boy mekanik oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi kapalı kutusu elimde arkadaşlar. Bunun kutu açılımını yapıp incelemesini yapacağım. Güzel bir video olacak. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve destek olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz küçükten klavyemizi açalım. Nasıl açılıyor ya? Kutuyu biraz incittim ama şu şekilde açılışını yapıyorum. En üst kısmında arkadaşlar hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu çıkıyor galiba. Yani bunları okumak isteyen varsa okusun. Hiç gerek yok. Evet, küçük bir defter koymuşlar burada arkadaşlar ama hiç uğraşamam böyle şeylerle. Şu ilgimi çekti. Şöyle bir sticker gibi bir şey gelmiş. Ne bu lan? Bilmiyorum, deneyeceğim bunu da. Bu dura koysun. Bizim için önemli olan kısım burası arkadaşlar. Şöyle klavyemizi çıkartalım. Kutunun içinden klavye bir de kablosu çıkıyor. Bunu da koyalım buraya. Bir tane de tuş koymuşlar. Ne olduğunu anlamadım ama çok böyle aşinası değilim. Buna da bakacağız. Bir de tuşları sökmek için galiba şöyle aparatını koymuşlar. Yani lazım olur. Dursun. Tamam, gerisi çöp. Bunu atabiliriz. Klavyemi çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mini boy. Bu arada red switch bir klavye. Klavyeyi şöyle yakından göstermek istiyorum. Aşırı derecede küçük. Şöyle arkasını da göstereyim sizlere. Yani mini boy güzel bir mekanik klavye arkadaşlar. Sesini de dinletelim. Güzel bir sesi var. Tasarım olarak mükemmel. Boyut olarak efsane. Bence ben sevdim yani bunu. Bu arada küçük olmasından bazılarınız rahatsızlık duyabilir. Yani ne bileyim oyun oynarken falan eliniz alışmıştır. Yani hissediliyor. Mesela WASD'ye elimi koyduğum zaman o küçüklüğünü hissediyorum arkadaşlar. Ama alışılır yani, bu bir sorun değil. Arkasında şöyle iki tane ayak desteği var. Şunu merak ediyorum. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun aşinası değilim. Red Switch klavyeden bir tane Blue Switch çıktı. Üzerinde de logosu var. Şöyle de bir kablosu çıkıyor arkadaşlar. Bayağı bir uzun. 2 metreye yakın bir kablosu var. Kablonun uçları şu şekilde. Bunu bilgisayara, bunu da klavyeye takacağım. Bunun ucu Type-C bu arada. Kablo kalitesine gelecek olursak bence bayağı bir kaliteli. Yani fiyatına göre konuşuyorum arkadaşlar. Bu arada bu klavyeyi 1200 TL'ye aldım. Tam tamına 1200 TL'ye satılıyor. Kutusunun üzerinde de 3 yıl garantisi olduğunu, takıp çıkarmalı kablosunun olduğunu, Red Switch olduğunu ve 60 milyon ömrü olduğunu söyleniyor arkadaşlar. 60 milyon tıklama ömrü oluyor galiba, bilmiyorum. Şimdi ben bunu size yakından şöyle göstereyim, almak isteyenler olursa diye. Detaylı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Kalınlık şu şekilde. Şurada bir tane Game Power'ın logosu var. Klavyenin üstü bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkası da şu şekilde, ayak destekleri var. Bayağı bir şık bir klavye arkadaşlar. Şurada da zaten kablosunu takacağımız yer var. Başka bir şey yok göstermem gereken. Şimdi ben size bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü tam olarak anlatmam için eski klavyemle karşılaştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın, bu benim normal mekanik olmayan ucuza aldığım Rampage'in bir klavyesi. Bu da yeni aldığım klavye. Boyut farkını görüyor musun abi? Bak, bayağı bir fazla. Hatta şöyle üstüne koyarsam. Abi şuna baksana. Yani mini klavye, şık bir klavye isteyenler için. Bak şu elime direkt kapsıyor ya.
Elimi şuraya koyduğumda direkt gidiyor boşluk. Şu alt tabakası, yanlar vesaire sert plastikten yapılmış. Ağırlığa gelince böyle aşırı bir ağırlık yok ama eski klavyem kadar da hafif değil arkadaşlar. Şimdi bir de biraz bir şeyler yazalım. Bence güzel. Yani en azından eskisinden daha iyidir. Ucuza bilgisayar toplamıştım hatırlarsanız. Kartlar kısmına koyacağım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. 5000 liraya PC toplamıştım. Geçici bir süreliğine klavye mouse almıştım. Klavyemi değiştirmek istedim. Değiştirdim arkadaşlar. Bunu hemen bir isterseniz bir bilgisayara bağlayalım. Bunu taktım. Tamam, klavyeyi taktım. Şimdi bir bilgisayarı çalıştıralım. Wow. Evet, ışıklandırma durumu şu şekilde gördüğünüz gibi. Bence ışıklandırması mükemmel. Bazı klavyelerde şöyle alttan baktığın zaman ışığı hiç belli olmuyor. Böyle ne kadar alttan bakarsan bak ışığı bence bayağı bir belli oluyor. Üstten baktığında da zaten gördüğünüz gibi durum bu. Şu anda ışığı kapattım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bence mükemmel. Şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz şunu? Şimdi şu ayak desteklerini kullandığımız zaman bayağı bir yukarıda hissediyorum ben klavyeyi. O yüzden ben böyle sevmiyorum ya. Mesela buraya bir şeyler yazsak. Ben böyle sevmiyorum abi ya. Bunları kapat. Evet, ışığı isterseniz açalım şimdi. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açarak da bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.